Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyoruz? Evet, yine hafta sonu yapmaya çalıştığım pes 2021 videosuyla karşınızda olacağım dostlar. Yine MyClub'de birkaç top açılımlarını yapacağım. Daha sonrasında Ana Lig'de, Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesine yeni sezonda kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk maçlarımızı yapmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlar. Evet, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Her zaman olduğu gibi farklı yeni oyunlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hafta içi bildiğiniz gibi aksiyon oyunları, hafta sonu pes videosu yayınlıyorum. Evet dostlar, şuradan My Kulübümüze girişimizi yapalım. Evet, hemen bu haftanın bakalım temsilcilerimize neler varmış, onları alalım. Ondan sonra ana ligimize geçiş yapalım. Evet, bu hafta burada Ronaldo, Cristiano Ronaldo var. Cristiano Ronaldo'yu ikonik olarak veriyor. Onu alacağız öncelikle. Evet. İkonik pembe <laughs> Ronaldo. Evet, Cristiano Ronaldo'yu ikonik olarak alıyoruz dostlar. Bunda bir sürpriz yok. Şimdi açacağım top önemli. Evet, Cristiano Ronaldo. Daha öncesinde vardı zaten Ronaldo. 2-3 kez çıkmıştı bana. Şimdi bir de ikonik çıktı. Bakalım ikoniği kullanacağız bundan sonra tabii ki biraz daha yüksek oluyor diye biliyorum bunu. Evet dostlar. Şimdi 100 My Club Point'imiz var. Şurada benim istediğim oyuncular içerisinde Alisson Becker var. Kaleci istiyorum. Aylardır iyi bir kaleci bulamadım. Evet, Neymar bende var zaten. Suarez istemem. Forvetim çok. Burada Alisson isterim de umarım en alttaki Kubo'yu vermez. Hadi bakalım bir açalım, ne gelecek karşımıza bir görelim. Hadi doğru yere gittik galiba. Evet. Evet, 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 evet. İşte sonunda. Yani dilek tutsaymışım keşke kabul olurmuş gibi. Alisson Becker kaleci olarak Alisson Becker'i My Club takımımıza katıyoruz dostlar. Evet, zaten çok fazla oyuncuya ihtiyacımız yok. Biraz sonra takımımıza göstereceğim. Zaten bayağı bir oyuncumuz var. Hatta bazı oyuncuları deep antrenör yaptım ki kullanmıyorum diye. Şimdi takımımıza bakacağız şuradan. Güzel ikonik Ronaldo ve Alisson Becker'i çıkarttık. Şimdi evet normal Ronaldo var burada bende. Aşağıya doğru Lewandowski, Messi, Neymar var zaten, işte Ozan, Thiago. Yani şurada kadromuza şöyle bakalım. İşte Ronaldo'yu koyduk oyuna. Kalede Casillas var normalde. Oraya şeyi koydum. Alisson'u koydum. İşte bu da yedeklerimiz, hatta yedeklerin yedekleri. Evet dostlar, oradan çıktık ve artık ana ligimize, Master ligimize, Süper Lig'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendi takımımızla Lion Player Spor'la devam et diyelim ve girişimizi yapalım dostlar. Evet.
Hafta içinde dediğim gibi aksiyon oyunları hafta sonu PES videosu yayınlıyoruz. Aksiyonlarda şu an yeni bir oyun olarak Days Gone'ı aldık. Days Gone'a biraz devam edeceğiz. Arada diğer oyunlarımızda da devam edeceğiz. Evet, Antalyaspor maçımız var. İlk Antalyaspor'la mücadele edeceğiz.
Good afternoon, everybody. It is terrific to have you along for our live coverage of this eagerly awaited contest.
Kendi sahamızdayız. Bakalım Antalyaspor karşısında nasıl bir oyun ve nasıl bir skor geliştireceğiz.
It should provide some terrific entertainment on what is turning into a rather imperfect afternoon.
Oynayıp görelim dostlar. Evet, kaptanımız Çağlar Söyüncü.
The weathermen rarely get it right.
Aslında kaptanı Mehmet yapsam olur mu bilmiyorum da.
It is a factor to be taken into consideration.
Olsun ya. Evet, karşılaşmaya başlıyoruz.
Plenty of other factors, of course, principally each side's concern for the strengths of the other.
Fabian Ruiz yeni transferlerimizden. Rodri eski oyuncularımızdan. João Felix, bu da yeni transferimiz. Forvet olarak transfer ettik. Solda Mehmet. Şimdi etkili görüyoruz Mehmet.
And we have in front of us this in for a header!
Orta ceza sahasına doğru. Evet, kafa vurmayı burada kontrol edip vurmayı dinlesem daha akılcı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi uzun topu Theo Hernandez'e karşıladık. Hernandez.
Leon are sitting on 4 points after 2 games, a win, a draw, Jim, so far.
Hernandez'den João Felix. Felix. Felix Mehmet'i kaçırıyor. Mehmet. Mehmet solda ceza sahasına doğru orta.
Yeah, I'd say a reasonable start. Hits one!
Bir vuruş, gol! Beklenmedik bir gol. Theo Hernandez. Helalsin Hernandez.
Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome.
Hata Hernandez'e başlatmadım ben orada. Evet. Orada Hernandez'e başlatıyorum.
I just think it's clever positioning from clever movement, and when all of that is synchronized with the right pass, that's what happens.
Aynen, Hernandez vurmuyor. İşte içeri doğru hareketleniyor. Helal olsun Hernandez'e. Bir forvet gibi, orta saha oyuncusu gibi sol bekimiz Hernandez atağı başlatıyor ve atağı sonlandırıyor.
Leon take the early advantage.
Helal olsun Hernandez ve 1-0'a geçiyor Antalyaspor karşısında.
Tries to get it forward quickly.
Evet, Antalyaspor kendi sahadan çıkma çabasında uzun top bizde kaldı. Şimdi Rodri. Jadon Sancho. Sancho. Sancho'da topu saklıyorum şöyle. Solda Ozan Kabak.
Leon were simply a class apart in the corresponding fixture last season.
Kabak'tan Fabian Ruiz. Şimdi Mehmet. Mehmet.
They dismantled their opponents.
Daha solda Theo Hernandez. Şimdi Richarlison. Richarlison'dan Felix.
And the finish!
Felix'in şutu çok da etkili olmuyor. Kalecinin ellerinde kalıyor. Evet. Şimdi uzun bir top daha. İndirdik topu. Fakat rakip de kaldı. Şimdi rakip kendi benim sahamda çok güzel sıyrıldı. Nasıl alamadık bu topu bilemiyorum ama şimdi girdim araya Richarlison'da.
Good run through the middle, but he needs support.
Richarlison. Richarlison. Richarlison hızlı. Richarlison. Önü kapandı. Richarlison'a sola döndüm. Şimdi Richarlison. Oradan Mehmet'i bekliyorum. Mehmet şimdi. Mehmet.
Great run this, he's covered quite a distance.
Mehmet. Solda geriden gelen Theo Hernandez'e doğru güzel bir pas. Hernandez'in orta ceza sahasına doğru.
Hernandez pumps it into the area.
Felix'ten önce savunma vurdu. Girelim araya, olmuyor.
Danger averted for now.
Şimdi tekrar Rodri ile indirdim. Ceza sahasına doğru Joao Felix. Felix. Felix.
He's had a go!
Felix. Felix çok iyi şut çıkmıyor Joao Felix'ten.
And it's played forward.
Evet, şimdi rakip kendi sahasından çıkma çabasında. Kendi sahama girdi şimdi Freddy. Freddy'nin pası girdi araya. Şimdi Rodri. Solda Mehmet.
Mehmedi.
Mehmet'ten ortalarında Fabian Ruiz. Ruiz'in pası Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'dan solda yine Mehmet.
Mehmedi.
İlk yarıda sunanlar Mehmet. Mehmet sola doğru iyice yayıldım.
This is quite a run, and he's not done yet. There are a few waiting for it.
Olmadı. Kurtardım şimdi orta ceza sahasına doğru. Kafa savunmadan geliyor.
And that's been levered clear.
Girelim araya derken ilk yarı 1-0 üstünlüğümüzle sona eriyor Antalyaspor karşısında kendi sahamızda dostlar.
For half-time, the breakthrough did indeed. Well, the passes are sticking.
Evet, Lion Player Spor 1, Antalyaspor 0.
No one's afraid.
Rakibe karşı çok da üstün oynamışız.
And we're underway again.
%64.
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of Running beyond it.
Evet, tekrar Antalyaspor başlıyor şimdi ikinci yarıya. Sağda Delmas. Uzun bir top. İndirdik.
They could even try to spoil it from here, we'll see.
Rodri'ye doğru. Rodri yetişiyor, evet. Rodri'den Jadon Sancho. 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 Sancho hızlı fakat rakip daha hızlı.
Tries to get it forward quickly.
Anlamaya zaten bunu nasıl yetişiyorsa.
He's making good use of his strength there.
Şimdi girdim Çağlar'la.
Just refuses to be out-muscled.
Tekrar Sancho. Sancho'nun pası Richarlison. Richarlison'dan Fabian Ruiz.
Fabian Ruiz.
Ruiz'den Mehmet'e. İyi paslaştık.
Mehmedi.
Mehmet. Şimdi geldi Rodri. Rodri'den sağa doğru fakat rakip girdi araya.
Rodri plays it out to the flank.
Şimdi Kurcaşov. Baskın var orada fakat rakip çıktı.
Forward it goes. He's made sure that that won't get through.
İndirdik tekrar Rodri'ye. Rodri. Rodri'den Fabian Ruiz. Ruiz'den Joao Felix'e doğru savunma girdi.
It's come loose.
Şimdi aldım tekrar. Joao Felix. Felix'in pası Richarlison ceza sahasında.
It's come. Has a hit!
Richarlison!
He has done it!
Golcümüz yine sahnede Richarlison.
And this is getting better and better.
Dakika 55. Richarlison. İşte burada savunmanın baskını topu alıyoruz.
Lovely goal. Perfect poise to set himself for the strike.
Felix'ten güzel bir pas. Ve Richarlison ceza sahasında içerisinde affetmiyor. 2-0 oluyor. Şimdi girdik araya Çağlar. Çağlar'dan sola Mehmet.
Mehmedi.
Mehmet'ten ileri doğru Theo Hernandez.
Hernandez.
Hernandez'den Richarlison.
Richarlison.
Richarlison pasım iyi pas olmuyor. Rakip uzaklaştırıyor. Şimdi serbest vuruş kullanıyorum. Ceza sahasına doğru uzatıyorum. Sancho'ya doğru rakip indirdi.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Şimdi tekrar aldım. Mehmet'e doğru. Şimdi Mehmet. Mehmet sıyrılıyorum Mehmet. Mehmet hızlı. Mehmet. Mehmet ceza sahasına doğru orta.
I think that's a corner. Yes, it...
Rakip son anda giriyor araya. Orta yapma şansı vermiyor rakip. Şimdi korner şimdi kullanıyorum.
Strong touch.
Ceza sahasına doğru Mehmet'ten önce savunma giriyor. Şimdi Van Bissaka. Bissaka'nın pası Theo Hernandez.
Driving on. Has a go!
Hernandez.
That's caused Kudryashov drives it towards the front.
Hernandez. Sol ayak olmasına rağmen sağ ayakla çok güzel bir plase vurduk Hernandez'e fakat tabii ki top direklerin arasından girmedi.
Questions were asked, but he's given the answers.
Şimdi artık son anlar. Havertz'la geliyorum. Şimdi Felix. Felix'in pası Lo Celso. Lo Celso'nun pası Mehmet.
That's offside. Yes, it is.
Yapma Mehmet, durma orada. O sırada yakalandık Mehmet'le. Artık son anlar.
Gonda gets it upfield.
90 dakika 90.
And again, they run up against stubborn defending.
Şimdi Ozan Kabak. Sağda Van Bissaka. Bissaka'nın pası Havertz'a. Havertz'tan Rodri. Rodri'nin pası Mehmet'e.
There will be 4 extra minutes.
Mehmet'ten Joao Felix. Felix. Felix'ten güzel bir arabası Mehmet'e. Mehmet cezasına Mehmet gole gidiyor.
Could be a chance!
Mehmet, Mehmet. Mehmet ve gol.
Rampant!
Bitmiş olan maçı tamamen bitiriyoruz.
And they are cruising away.
90+3'te. Mehmet, Mehmet, Mehmet. Ceza sahası içinde kalecinin müdahalesine rağmen sert vuruş, kalecinin müdahalesi yetersiz kalıyor ve 3-0 oluyor.
And thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
3-0 öne geçiyoruz. Maç bitmişken Antalyaspor karşısında kendi sahamızda 3-0 öndeyiz.
It was all very well drilled.
İşte güzel bir pas Mehmet sağ ayağına çekip çok sert vuruyor. Kalecinin müdahale fakat yetersiz kalıyor ve karşılaşma bu golla sona eriyor.
And that's that. Lyon very much the dominant side, and this became as predictable
3-0 ilk maçımızı kazanıyoruz. Evet, şimdi 61'e 39 çok çok üstün oynamışız. Hak etmişiz. Evet, ligde sıralama bu şekilde. 7 puanımız var. 3 maç sonucunda 3. sıradayız. Şimdi rakibimiz Gaziantep Futbol Kulübü, deplasmana gidiyoruz. Evet, zorlu bir maç olacak bizim için. Gaziantep deplasmanındayız. Şimdi bakalım bu deplasmanda neler yapabileceğiz. Şuradan oyuncularımız kızarmış, onları değiştirelim. Kadroyu ayarladık. Forma tamam.
here.
Ve girelim Gaziantepspor Futbol Kulübü'nün deplasmanına.
Surely this is the hot ticket going around this gloriously imposing arena.
Evet, Gaziantep deplasmanındayız şimdi.
Absolutely picture perfect for a game of this nature.
Rakibimiz başlıyor. Kana bıyık. Uzun bir top Kayode'ye doğru indirdim.
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
Şimdi Fabian Ruiz. Fabian Ruiz'den Mehmet. Mehmet'ten saklıyorum topu. Solda Richarlison. Richarlison'dan Havertz'a.
Lyon have made a pretty good start, actually.
Havertz'tan Joao Felix'e.
7 points in the first 3 games, and looking today to hit the magic 10.
Felix. Şimdi Jadon Sancho. Sancho önü kapanıyor. Sancho çıktım kenara doğru.
Yeah, clearly whatever work they've put in in pre-season is paying off, so it's all gone pretty well so far.
Sancho. Önüm iyice kapandı. Şuradan ileriye bir pas verelim. Evet, Havertz'a.
And I think they have every belief to...
Havertz'tan ortada Mehmet'e. Mehmet topu aldı.
He's tried one.
Mehmet düzeltti. Vuruyor.
Goal!
Gol, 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 gol. Muhteşem, mükemmel, harikulade, süper.
That really was a thing of beauty, curled in effortlessly.
Anlatılmaz yaşanır denen bir gol.
You know, what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it.
Yok böyle bir gol demiyoruz çünkü var.
He chose placement instead and delivered a peach.
Mehmet attı, oldu. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Tekrarını izleyeceğiz. Süper bir gol, süper bir plase golü. Havertz da seviniyor. Kaleci Mert <laughs> Kaleci Meret de seviniyor. İşte Sancho. Sancho'dan Havertz'a, Havertz'tan Mehmet'e. Mehmet şöyle topu düzeltiyor. Çok muhteşem bir plase. Köşeye doğru kaleci yapacak pek bir şey yok. İşte buradan daha net göreceğiz. Top döne döne muhteşem bir şekilde ağlarla buluşuyor ve çok güzel bir golle, hızlı bir golle zor geçecek dediğimiz deplasmanda muhteşem bir golle geçiyoruz.
Lyon have an early lead. Good start. Hernandez.
Şimdi Mehmet, Hernandez. Orada Mehmet ve Hernandez iyi anlaşmaya başladılar. Şimdi Hernandez'de top. Hernandez ön açıldı. Hernandez hızlı.
Hernandez goes on a run down the left wing.
Hernandez. Hernandez. Hernandez'in yavaşladım. Şimdi Mehmet'e doğru rakip girdi araya.
Well, that's a foul. Free kick's been given.
Faul verdi hakem. Hemen kullanalım. Mehmet'e doğru. Evet Mehmet.
Lyon were simply a class apart in the corresponding fixture last season.
Mehmet'in pasında Havertz'a. Havertz'tan Bissaka.
They dismantled their opponents.
Van Bissaka'dan ara pası. Savunma girdi araya. Taç atışı rakibin olması lazım. Evet, tekrar kendi sahama çıkıyorum şimdi Mehmet'le. Joao Felix. Felix'ten Richarlison.
Richarlison.
Richarlison. Richarlison pası Felix'e. Felix'ten tekrar Richarlison'a.
Richarlison.
Richarlison'a düzeltiyorum, vuruyorum. Kaleci.
Richarlison!
Bu kez kaleci izin vermiyor. Sancho'yla baskın var. Kazandım Sancho.
And they've been caught out here.
Jadon Sancho orta cezasına doğru.
Sancho at the pop!
Richarlison.
In it goes!
Richarlison. Richarlison.
And they're at it again in double quick time.
Durdurulamıyor Richarlison. Her maçta golü ve golleri işte burada zaten muhteşem bir vuruş, kaleci güzel kurtarıyor.
Well, that always looked the likely outcome. Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and good understanding to pull it off.
Sancho ile baskın var. Sancho kazanıyor. Ortası Richarlison'a, bu kez Richarlison affetmiyor. Ve 2-0 oluyor.
They're still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
Bir anda arka arkaya gollerle zor geçecek dediğim deplasmanda 19.
Winning belief one way and that losing feeling the other.
dakikada 2-0 öndeyiz. Şimdi Joao Felix. Felix'in pası Richarlison. Richarlison'dan geride Mehmet'e. Mehmet. Şimdi Hernandez. Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'dan Joao Felix. Felix. Felix güzel saklıyor.
Oh, nice touch.
Felix güzel saklıyor. Felix. Hala Felix'te top. Helalsin Felix. Felix'in pası Hernandez. Hernandez'in pası savunma gidiyor oraya.
A reprieve, albeit perhaps momentary.
Uzaklaştırılan top. Şimdi pozisiyonu kullanıyorum Mehmet.
Oh, sweet feet.
Mehmet. Mehmet. Çekiyorum geriye. Şimdi sağ ayağında orta ceza sahasına doğru. Joao Felix'ten önce savunma uzaklaştırıyor. Havertz'te top.
Shoots!
Havertz. Havertz!
And it's there!
Bu da muhteşem, mükemmel, harikulade.
Hot knife through butter. They have done it again.
İşte teknik direktörümüz de muhteşem diyor, harikuladesiniz diyor.
That is just remarkable, the amount of bend he got on that.
Muhteşem gollerle işte orta ceza sahasına savunma uzaklaştırıyor.
Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement can be generated.
Havertz'ın önüne düşüyor. Havertz göğüs kontrolü, top inmeden muhteşem bir plase. Ve 3-0, 3-0 oluyor bir anda.
Three without reply. This is becoming a stroll.
Dakikalar 30 olmadan 3-0 yapıyoruz.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
Zor geçecek rakip karşısında maçı kolaylaştırıyoruz.
I'm not sure they can gather themselves.
Şimdi Havertz. Havertz'tan Mehmet. Mehmet güzel saklıyor.
Get the better of his opposite number.
Rakip girdi araya. Şimdi baskın var orada. Geriye döndü. Felix'te baskın var.
Drives it towards the front.
Uzun top Kayode'ye doğru. Kayode'den önce indirdim Çağlar'la.
Soyuncu gets into the right position to intercept.
Şimdi Jadon Sancho. Sancho'nun pası Richarlison.
Sancho goes looking.
Richarlison'dan muhteşem bir pas Felix'e doğru.
He's spotted the run and played him through.
Felix hızlı. Felix. Felix ceza sahasında. Felix.
Shapes to shoot!
Felix. Felix. Felix.
Goal!
Joao Felix.
All too easy. They are in danger of disappearing out of sight.
Felix. Felix ve 4-0 oluyor. İnanılmaz bir şey oluyor. Neler oluyor? Beklenmedik şeyler oluyor.
Quick and decisive and ruthless with the finish.
Yani kesinlikle beklenmedik şeyler oluyor.
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Muhteşem goller, muhteşem ataklar ve bir anda 4-0 oluyor. 4-0 öndeyiz Gaziantep Futbol Kulübü karşısında.
Leon totally rampant here. Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting.
Şimdi Gaziantep tekrar başladı. Kayode indirdim Fabian Ruiz. Felix'e doğru.
Tries to stroke it through, and it's got through.
Şimdi rakip etkili geliyor. Dakikalar 42'ye gelirken ilk yarı son anlar artık. Evet, Hernandez'le kapmaya çalıştım. İndirilen top. Şimdi Havertz'a uzaklaştıralım tuş topu Fabian Ruiz'e. Ruiz'in pası rakipte kaldı. Rakip etkili gelme çabasında, almam lazım. Etkili geliyor rakip.
Driving on, shot a goal!
Vurdurmayın. Vurdurma.
Back of the net!
Vurdurma. Ya belli. Ya nasıl tutamıyor o topu anlamıyorum ya.
You are completely out of sight fairly soon.
4 kişinin arasından adam girdi gol attı ya. İlk yarı 4-1.
Leon going ahead after a
Yani şimdi öyle bir golü yemememiz lazım.
whistle goes, and we start the second half.
Evet galiba atsın ama yani rakip öyle bir geliyor ki göstere göstere gol atıyor ya. Şimdi hemen karşılık verip ikinci yarıda bu rakibin hevesini kırmamız lazım.
Battles to win it back. Has he found his man?
Pasımız atar kötüydü. Şimdi rakipte kaldı. Kayode. Kayode. Kayode'ye girdik araya.
Great strength, too strong for his opponent.
Joao Felix. Felix'ten Richarlison.
Richarlison.
Richarlison golcümüz Richarlison'dan Havertz'a. Havertz'tan Hernandez. Hernandez. Hernandez'den açık.
Decent progress down the left.
Hernandez. Hernandez'den Mehmet'e. Şimdi Mehmet'ten Richarlison'a.
Richarlison is onto it and can take it up.
Richarlison topu aldı. Orta ceza sahasına doğru pek iyi bir orta olmuyor.
And he's there to cut it out.
Rakipte kaldı. Baskın var fakat rakip oradan çıkmaya başarıyor.
It's a free kick.
Şimdi rakip kendi sahasına gelme çabasında.
It's good progress he's made on the ball. Where to next?
Kayode. Vurduramıyoruz Kayode'yi.
Hits one!
Hayır. Vurdurma! Helalsin kaleci.
He's kept it out.
Ya ne oluyor bir anda maç dönecek ya neredeyse ya. Allah'tan 4-0 öndeyiz şimdi o orta ceza sahasına doğru.
Up to meet it!
Kafa!
Keeper.
Hadi be.
That's put paid to a promising move.
Sık kurtardı onu kaleci. Helal olsun. O gol atsak maç zaten 4-1 bitmiş ama hiç de gerektik.
Finds himself eased off the ball.
Şimdi orta sahasına. Yuh! Faul, nasıl faul yok orada? Kayode aldı topu. Faul vermedi hakem. Nasıl faul vermez? Rakip hala kazandı topu, alamadık bir türlü.
Oh, and the finish!
Kayode sahasında Kayode.
It's in!
Ya <laughs> ne diyeyim ben şimdi ya?
They're back within reach!
Şuna bak, nasıl faul vermezsin orada ya? Vermediği faulden gol oluyor ya.
Leon making another change here.
Neyse maç 4-2 zaten bitmek üzere.
Well, he's worked so hard for his side, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to labour a bit, so it's No surprise.
Bari yedekleri alalım da yorulan oyuncularımızı dinlendirelim. Şimdi Wan-Bissaka. Finn Bergwijn. Bergwijn, pası Lo Celso, Jadon Sancho, Sancho'dan Mehmet'e, Mehmet'in pası Sancho'ya doğru, rakip girdi araya.
So, just a consolation, or is there a way back from here?
Dakikalar 86'ya gelirken 4-2 öndeyiz. Artık sunanlar orta ceza sahasına doğru uzaklaştıralım şu topu. Neredeyse maç 4-3 olacak. Vur gitsin şu topa ya Jadon Sancho'ya doğru derken 4-2 almayı başarıyoruz bu maçı dostlar.
Hoists it forward. And that's it. So they bask in their win, a genuinely professional performance and a result which is all we have time for.
4-2 kazandık. Evet. İlk başta bayağı kolay oldu ama sonrasında rakip 4-0'a rağmen bırakmadı maçı.
Good evening to you.
4-2'ye getirdi ama maçı kazanmayı bildik ve bu maç skor sonucunda ikinci sıraya yerleştik. İlk sırada Adanaspor var ve şimdi şuradan bir transfer çalışması devre arası için yapmak istiyorum. Burada Marquinhos var. Marquinhos'a olan bütün paramı vereceğim. Yani 32 milyonum var. 32 milyonu verdim. Bakalım gelir mi? Gelirse devre arasında alırız. Belki bilmiyorum sezon sonu gelir. Ama biz teklifimizi göndeririz. Şimdi işte asıl maç şimdi başlıyor. Rakibimiz Adanaspor. Liderle maçımız var. Evet, formaları falan ayarladım. Şuradan formation'ı evet tamam, kadromuz da iyi. Ve başlayalım maça.
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
Rakibimiz Adanaspor. Liderlik mücadelesi. Önemli bir mücadele. Kendi sahamızdayız. Aslan yuvasındayız.
There is great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
Rakibimiz Adanaspor. Evet, oyuncularımız maç öncesinde galibiyet için birbirlerine kenetleniyorlar. Rakip Adanaspor.
Barely a breath of wind for this.
Evet, formda 12 puanı var.
They are fantastic scenes in the stands.
Lider.
There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Bizim de 10 puanımız var. Şimdi bakalım göreceğiz. Zurnanın zort dediği yer ya da dananın kuyruğunu koptuğu yer derler ya. Daha geç sezonun başları ama sonuçta rakibimizi yenmemiz lazım ki rakibimizi geride bırakalım ya da rakibimize puanlar vermeyelim.
This place simply a monument to the game. So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here.
Şimdi rakip kendi sahasında toplaştırıyor. Soldan uzun ileri doğru Rafa Mir.
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
İndirdik topu Diego Silva Rafa Mir'e doğru. Rafa Mir baskın var.
Battles to win it back.
Klaus'la aldım topu. Olanın pası Ruben Neves'e geçti Mehmet.
And it's played forward.
Mehmet'ten Jadon Sancho.
Left
Sancho'dan Fabian Ruiz.
Fabian Ruiz.
Şimdi Mehmet. Mehmet'ten tekrar Ruiz'e. Ruiz'den Rodri. Rodri'den Richarlison. Richarlison döndü sağda Sancho'ya.
Richarlison.
Sancho ceza doğru orta.
Lofted into the middle.
Vur kafayı. İyi bir kafa gelmiyor.
Great leap!
İyi bir kafa gelmiyor.
Harmless.
Ortada çok sert gelmedi açıkçası. Etkili bir yerden serbest vuruş fakat kalecim için çok zor olmuyor.
That's got him rattled. Lovely bit of skill. Well, the ball's come loose and the chase is on.
Evet, şimdi rakip topu kazandı. Etkili bir pozisyon olabilir.
Pinged one through here.
Diego Jota Rafa Mir'e doğru. Kontratak. Kontra yemeyelim. Kasalım o iki kişiyiz. Al topu. Hadi 3-4 kişi olduk.
And the ball's come out.
Bak ya, alamıyoruz 3-4 kişi topu neredeyse ya. Hayret bir şey ya. Etkili gelmesi basına rakip.
He's brushed off the ball there.
Hala alamadık. Rakip daha top. Hernandez. Aldık orada bir karambol, şimdi aldım Havertz'ta.
Did really well to intervene and dispel the growing danger.
Havertz. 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 Rakibin müdahalesi var.
Finds himself eased off the ball.
Havertz'ın müdahalesi var ve aldım topu. Faul vermedi bu kez hakem. Şimdi Mehmet.
It's come through.
Mehmet döndü.
Has a pop!
Mehmet. Ah, bir önceki maçlar gibi güzel vuramadık.
Good defending, albeit from an unexpected source.
Şimdi ilk yarıda artık 39. dakika gelirken rakibimiz yine bir kontra verdik.
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of tries a shot!
Yapmayın bunu. Hayır, Daniel Podence.
He picked his spot expertly.
Yapma ya. Çok kötü bir kontradan gol yedik.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
İlk yarının artık son 5 dakika kala maalesef ki 1-0 mağlup duruma düştük.
There was real venom in the strike and clear composure from the placement.
Şimdi Sancho. Bari ilk gol atalım Mehmet'e doğru. Mehmet yetiş o topa. Rakip giriyor araya.
A 1-0 lead established.
Şimdi rakip kendi sahasından topu çıkartıyor Diego Jota.
Still a fragile lead, though. They can't afford to sit on this.
Baskın var Bissaka'yla fakat taç atışı oluyor ve başka pozisyon olmadığı için ilk yarıda 1-0 maalesef ki lider karşısında 1-0 mağlup durumdayız.
The half-time whistle goes. So there you have it, a close-fought half of football, but one that still had it. It's a dressing room that needs rousing at half-time.
Yani rakibin yani eşit oynaması 3 şut tutmuş, ben 4 3 şut tutmuş. Ya, yani Adana Spor gerçekten de bizi bayağı zorluyor.
Here we go again then. Lyon need to get the balance right to sort this out.
Şimdi artık gol ya da goller bulmam lazım.
Ambition must be complemented by just the right amount of caution, and I think the more experienced players can oversee that.
En azından gol bulup hakime 3 puan vermemem lazım. Kendi sahamda bile üstelik. Rodri. Şimdi Mehmet.
Back into the middle.
Richarlison. Richarlison. Richarlison solda Havertz geldi. Havertz var. Şimdi Richarlison oraya girmiyor. Geçmedi ya. Araya girmedi top ya.
That was one quality pass away from being a very decent chance.
Nasıl geçmez? Rafamir. Doherty.
Looked very promising.
Doherty baskın var orada. Havertz'da rakip çıktı.
That was just poor decision-making and a weak execution.
Şimdi Hernandez'i aldım. Hernandez'den Havertz. Havertz'tan Fabian Ruiz'e. Ruiz. Şimdi Richarlison. Richarlison'ın pası rakip girdi. Tekrar aldım Mehmet.
Mehmedi.
Mehmet'ten şimdi güzel bir pas Sancho. Sancho. Sancho'dan ceza sahasına doğru rakip girdi araya. Baskımız var Mehmet'te. Aldım topu, evet Mehmet.
That's been won straight back.
Mehmet'ten Richarlison. Richarlison vur Richarlison.
Richarlison.
Yapma Richarlison. Dokun ona ya. Ya hala baskım sürüyor. Baskım sürüyor rakip çıkma çabasında. Fakat çıkarttılar rakibi oradan Daniel Podence. Podence baskım var. Fabian Ruiz aldım.
Great strength, too strong for his opponent.
Ruiz. Şimdi Richarlison. Richarlison'dan Mehmet'e. Mehmet.
Talk about singling someone out.
Mehmet güzel sıyırdı Mehmet.
Well, they've got to deny him time.
Mehmet'ten Jadon Sancho.
And oh, shooting chance!
Kaleci ve gol.
In it goes!
Gol, gol, gol. Yani artık yani <laughs> yeter artık ya.
Rui Patricio reacted well to the initial.
Yani liderlik maçında yani öyle bir şey oluyor ki yani artık yani ceza sahasında bile gol atamıyoruz ya artık yani.
That has certainly made things interesting. Look, this is not for the faint-hearted, Peter.
Hayret bir şey ya. Rodri.
This is hard and fast football.
Şimdi Sancho. Mehmet. Mehmet'ten Richarlison. Richarlison soldan Havertz'a.
Loose.
Havertz. Havertz'ın pası Richarlison.
Richarlison.
Richarlison'dan Jadon Sancho. Gol arıyoruz. Sancho'dan Rodri'ye. Rodri'den Havertz'a.
He's had that put on a plate.
Havertz'tan Mehmet'e. Mehmet ceza sahasında.
Gets one! Really well taken goal.
Mehmet.
And the game is well and truly turned on its head.
Mehmet. Mehmet. Ve 2-1 öne geçiyoruz. Bir önceki sezon iyi hatırlıyorum. Ben 1-0'a geçmiştim. Ve 2 frikik golüyle 2-1 kaybetmiştim. Öyle hatırlıyorum. 3-1'di. Yani şimdi bu kez 1-0'dan ben çevirdim maçı.
Well read, he sorted that out.
Ve 2-1 öndeyiz.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Dakikalar 75-76. Rakibim gelme çabasında girmeye çalıştım orada. Yine rakip aldı. Şimdi Wan-Bissaka'ya baskım var Jota. Jota'dan aldım topu. Fabian Ruiz.
Wan-Bissaka gets it back.
Ruiz.
Good determined running there, but one back by the defence.
Ruiz'in pası Jadon Sancho. Bir daha atalım, rahatlayalım, maçı bitirelim.
It's admirable, but ultimately he didn't know when to look for support.
Şimdi Mehmet. Mehmet'ten geride Havertz'a. Havertz'tan Richarlison'a yapma Richarlison.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Richarlison offside'da. Düşme offside'a. Şimdi rakibimiz geliyor artık da son 3-4 dakika normal süre için rakibimiz gelirken aldım topu Jadon Sancho. Şimdi Fabian Ruiz. Ruiz'den João Felix.
Leon just has to run down the clock.
Felix'ten Mehmet. Mehmet kaptırma Mehmet. Rakip için son şanslar, son fırsatlar.
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
Kazanmaya çalışıyorum. Bir türlü vermiyor rakip. Şimdi Bowen. Bowen'dan almaya çalıştı. Neler oluyor orada? Herkes birbirine giriyor. Pasını verdim. Şimdi top bende. Kaptırdım tekrar ya. Etkili geliyor rakip. Rakip için son şanslar. Benim için de kazanmak için son anlar. Almaya çalışıyorum topu. Bir türlü alamadım.
He's left his man.
Rakip gelme çabasına. Şimdi girdik araya. Uzat şu topu Çağlar.
And he's looking at the referee.
Çağlar uzat. Çağlar uzat.
And that's it.
<laughs> Evet yani.
Leon winners after an absolutely outstanding game.
Hayret ya. Evet. Zor bir maç oldu. Bu maç gerçekten çok zor oldu.
Fabulous drama made it happen and won.
Ve 2-1 kazanıp tebrik ediyoruz birbirimizi.
The end of the game.
Evet, Mehmet'in ikinci golüyle maçı kazandık.
Reflections? Yes, they turned a lost cause into a great cause, but they had ample amounts.
Ve 3'te 3 yapıp evet liderliği alıyoruz. Evet, eşit oynamıştık neredeyse fakat işte liderlik koltuğuna oturuyoruz. Adana Spor'u önünde lider öne geçiyoruz değerli dostlar. Ve yavaş yavaş da videomuzun sonuna geliyoruz. Muhteşem 3 maç yaptık. Birbirinden güzel, birbirinden güzel goller oldu. Özellikle son maçımız bayağı zorladı. Evet dostlar, şuradan kaydedelim oyunumuzu ve sonrasında şimdi tabloya bakalım. Şöyle TFF 1. Ligimizi bir görelim. Akhisar lider. Eskişehir'le Boluspor Gençler Birliği Giresun var ilk 4-5'te. Onlar çekişiyorlar. Şimdi Süper Ligimize de bir şöyle bir bakalım tabloya. Evet, Lion Player Spor, ben Kasımpaşa, Kahramanmaraş yok artık. Yani beklenmedik bir tablo var şu an. Evet, gol kralında Richarlison. Evet, Hajradinovic ve Mehmet var. Evet dostlar. Bir PES 2020 bizim bir videomuzun daha sonuna gelirken kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Başka oyunda başka videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Yine top açılımı ve Analig'de Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi verdiğimiz maçları yaptık. Hafta içi yine aksiyon oyunlarımız devam edecek. Days Gone, Cyberpunk, Assassin's Creed gibi oyunlara devam edeceğiz. Haftanın sonunda futbol, PES ağırlıklı olacak. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Güzel günler, mutlu yarınlarda görüşmek dileğiyle.